Evet. Hoş geldin abi. Ayağına sağlık.
Sağ olasınız. Teşekkürler. Sağ ol.
Yani Önecek Meydanı'nda aldığımız gibi diyorsun. Tezgahta da Cuma pazarında da bırakmam diyorsun yani Vahit abi.
Hele bunu bulduk mu?
<laughs>
Bak bu da dereli, bu da dereli.
Allah razı olsun.
Bunlar çek.
Allah razı olsun.
Ha, bu da mı dereli? Biz çatlı bilirdik ama.
Çatlı değil, çatlı.
Çatlı değil mi? Kovdunuz mu? <laughs> Nerenin şeyler?
Manavgat.
Manavgat mı?
Manavgat'tan benim kendi bahçemin çavuşum
Maşallah maşallah.
Kendi bahçende mi utanmaz
Ay domates.
Ana, analık
adamsın be.
Alo.
Ha?
bahçesinden analık.
Kayınvalidenin bahçesinden yolup geliyor.
He. Analık bahçesinden.
Maşallah. <laughs> Bereketli olsun. Hayırlı işler. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalarınız olsun.
Görüşürüz.
Hürmetler ala.
Şöyle.
Dayın hakkını söyledim.
Pazarımız. Hayırlı işler.
Eğray mı? Adam, adam değil mi?
Şu kapalı pazar bizim tarafı var. Saklı var.